Dostlar merhabalar. Çemberin analitiği konusunun konu anlatımını, mini konu anlatımını yaptık. Eğer izlemediysen onu izleyip gel. Sonra bu soruları çözelim beraber. Eğer hani çember analitiğinde sıkıntın yoksa sadece bu soru çözümünü izleyip geçebilirsin. Ya da kendin çözüp durdurup devam edebilirsin. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Merkezi x eksi merkez 4,2 olan çember bu işte neye? Doğruya, doğrusuna teğetmiş. Çemberin denklemi aşağıdan hangisidir diyor. Arkadaşlar öncelikle biz bir çember denklemini bir hatırlayalım beraber. Denklem neydi arkadaşlar denklem? Ben genelde standart kullanıyorum. Yani x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Tamamdır. Şimdi ben bunu kullanıyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Ben o diğer şeylerde de söyledim. Konu anlatımında söylemiştim. Bu a dediğimiz şey buradaki ilk bileşen, yani x 4, yani buradaki a dediğimiz şey 4'e eşit oluyordu. B dediğimiz şey de arkadaşlar y noktasını y bileşeni, yani 2 oluyordu. Hemen denklemimizi oluşturalım o zaman. Ne oluyordu denklemimiz? X eksi 4'ün karesi artı y eksi b'nin karesi y eksi 2'nin karesi oluyor, yani eşittir r kare. Biz yarıçapı bilmiyoruz ama neyi biliyoruz arkadaşlar? Şu doğruya teğet olduğunu biliyoruz. Şimdi bulacağız. Bakın öncelikle teğetse bir doğru bir görselleştirelim ki beynimizde onu bir daha iyi anlasın. Şimdi şurada bir teğet var. Bu doğrunun denklemi 3x eksi 4y artı 1 doğrusu. Bizim merkezimizde neydi arkadaşlar? 4'e 2 doğrusu. 4'e 2 noktası. Şimdi ben konu anlatıma demiştim ki şu aradaki uzaklığı biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bir formül vardı. Neydi o formül? Şuraya M, şuraya da L dersek ML arası uzaklığı biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? ML arası uzaklığı. Yerine yazıyoruz. Yani 3 çarpı 4. X'in yerine X yazıyorsun. Y'nin yerine Y yazıyorsun. Eksi 4 çarpı 2 artı 1 bölü şu, bunların katsayılarının kareleri toplamının kökü, yani 3'ün karesi artı 4'ün karesinin kökü diyorduk. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 12 eksi 8 artı 1 mutlak bölü 5 mi oldu arkadaşlar? 3 4 üçgeninden. Evet. Burası 4, 4 bölü 4 5 oldu burası. 5 bölü 5'ten cevabımız 1. Yani bizim şuradan dik indiğimizdeki bu uzaklığımız 1'miş. Arkadaşlar teğet olan doğrulara merkezden dik indiğimizde biz neyi buluyorduk? Yarıçap buluyorduk. O zaman bizim çemberimizin yarıçap uzunluğu 1 değil miydi? Evet. Peki bu R'nin karesi değil miydi bu denklemde? Bizim şu genel denklemimizde R'nin karesi değil miydi? O zaman 1'in karesinden burada 1'e eşittir. O zaman bizim denklemimiz x eksi 4'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi artı 1 olan Denizli şıkkında bulunmaktadır arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar ikinci sorumuz analitik düzlemde M 7K olan çember 5. bölgede demiş. Bu muhtemelen 4. bölge olacak. Şöyle 4. bölgede OX ekseni teğet olup yarıçap uzunluğu 2 birimdir. Şimdi arkadaşlar ben bölgeleri çizeyim. 4. bölge neresi oluyor arkadaşlar? Hem x ekseni teğet bir şey çizelim. Şu şekilde olmuyor mu arkadaşlar? Bakın. 4. bölge x ekseni teğet bir şey çizdim. Ve buranın ben ne olduğunu biliyorum. Merkezim 7'ye K noktası olduğunu biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu uzaklığımızın şuradan şuradaki uzaklığımızın ne olduğunu biliyoruz. 7 olduğunu biliyoruz. Buranın K olduğunu biliyoruz. Hani bu yükseklik aşağı doğru K olduğunu ve bize demiş ki yarıçap uzunluğu da 2'ymiş. O zaman yarıçap uzunluğu zaten teğet değil mi burası? Teğet'tekinden uzaklık yarıçap değil mi? O zaman bizim K'mizin 2 olduğunu biliyoruz. Yani bizim merkezimizin yarıçap uzunluğumuzun 2, merkezimizin koordinatları 7,2 olduğunu görüyor muyuz? Evet. Peki biz bunun denklemini nasıl yazacağız arkadaşlar? X eksi 7'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir. 2'nin karesinden 4'e eşittir. X eksi 7'nin karesi x eksi 7'nin karesi eksi y eksi 2'nin karesi eşittir 4. Cevabımız Edirne şıkkındadır arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur demeden önce şurada bir dikkat hatası yapmışız. Onu gördüm. Şu arkadaşlar k aşağı doğru olduğu için burası eksi 2 olacak. Burası da y artı 2'nin karesi olacak. Yani x eksi 7'nin karesi artı y artı 2'nin karesi eşittir 4. Cevabımız Bursa'dır. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Dostlar 3. sorudayız. Demiş ki x artı y kare eksi 8x artı 10y artı 5 eşittir demiş. Bir şeyler bir şeyler sormuş. Arkadaşlar bu bizim neyimizdi? Genel denklemimiz değil mi? Genel denklem. Ya genel denklem neydi? Katsayılar 1 1. Ben ne diyordum size arkadaşlar? Bunu kesinlikle tam kareye çevirin diyordum. Bakın x kare var. Eksi 8x var. Bu bize neyi çağrıştırıyor arkadaşlar? X eksi 4'ün karesini çağrıştırıyor. Artı y kare var. Eksi 10y var. Bu bize neyi çağrıştırıyor? Y eksi 5'in karesini çağrıştırıyor değil mi arkadaşlar? Artı k diyelim. Ki hemen bunları açtığımız arkadaşlar ne oluyor? X kare eksi 8x artı 16 artı y kare eksi 10y artı 25 dediğimiz olay, bakın bu tür durumda artı k vardı ya burada arkadaşlar. Artı k artı k neye eşit olacak? Sıfıra. Arkadaşlar yukarıdaki denklemde o sabit kısmın 5 olduğu verilmişti. Devam edelim. Bakın burada 16 artı 25 artı k'nin yani 41 artı k'nin ben 5'e eşit olduğunu biliyorum. O zaman ben buradan k'yi eksi 36 bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi bakın buraya eksi 36 yazdığımızda, eksi 36 yazdığımızda bunu karşıya atarız. 36'ya eşit olur. Standart denklemimizi hemen buraya tekrar yazalım arkadaşlar. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 36, yani 6'nın karesinden. Ben buradan hani bu taraf neyin karesiydi? Yarıçapın karesi. O zaman R'yi ben 6 bulmuş olurum. Merkezimizin koordinatları burayı sıfırlayan değerlerde, yani 4'e 5 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız buradan ne oluyor arkadaşlar? E seçeneği oluyor. 4,5 6 R eşittir 6. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Arkadaşlar bu grafiği yani bu denklemi verilen demiş. Çemberin analitik düzlem 4. bölgenin her iki ekseni de teğet. 4. bölge burası değil mi arkadaşlar? Burası. Peki her iki ekseni teğetse şöyle çizdiğimde benim merkezim burası olsun. Her iki eksene ben dik indirmiş olmayacak mıyım ki bunlar da yarıçap uzunluklarına eşit olmayacak mı arkadaşlar? Evet. O zaman ben merkezimin denklemini bakın sağ tarafta R, aşağı doğru da eksi R şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Yani bakın arkadaşlar x eksi m, yani burayı sıfırlayan değer şöyle yazalım arkadaşlar. Bakın şurayı bir düzenleyelim. X eksi m eksi 2'nin karesi artı y eksi 3 eksi n'in karesi eşittir r kare dersek arkadaşlar, farkındaysanız arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bu m eksi 2 noktası, m eksi 2 noktası neye eşit oluyor? R'ye eşit oluyor. R eşittir m eksi 2. Eksi r ifadesi neye eşit oluyor arkadaşlar? Eksi r ifadesi de 3 eksi n'e eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Ben bunları taraf tarafa topladığımda bakın taraf tarafa topluyorum. Bize neyi soruyor? M eksi n farkını soruyor. O zaman hemen taraf tarafa topladığımızda 0 eşittir m eksi n artı 1 olduğuna göre m eksi n'in ben eksi 1 olduğunu görürüm arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar böyle bir sorumuz verilmiş. A merkezi çemberin denklemi x kare artı y eksi 4'ün y eksi 14'ün karesi eşittir 4. Yani A çemberinin yarıçapının 2 olduğunu biz buradan görebiliriz. Çünkü 2'nin karesi 4. Ayrıyetten A merkezi çemberin merkezinin koordinatlarının 0, hani x eksi 0'ın karesinden 0 geliyor. O zaman x eşittir 0'dır orada. 0'ı 14 olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baktığımızda demek ki şu kısım, yani şu A'nın şuradan şurası 14 olduğunu biz söyleyebiliriz arkadaşlar. Bize neyi soruyor? B'nin denklemini soruyor. Tamamdır. Ben şuradan şurasının yani 2 olduğunu biliyor muyum yarıçapın? Biliyorum. Ona ek olaraktan ben B'den merkezden buraya bir dik ineyim arkadaşlar. Burası benim B çemberimin yarıçapı. RB oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Devam ediyorum. Buradan 2 olduğunu biliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde 2 olduğunu biliyoruz. Ayrıyetten ben buradan bir daha dikinersem buranın da RB olduğunu biliyorum. Yani şu kısmın arkadaşlar bakın şurası da RB ya şimdi. Şu buradaki teğetten A noktasına kadar olan kısmın 14 eksi RB olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. O zaman devam ettirdiğimde bakın aynı doğrusal devam ediyorum. Burası da RB. Burada küçük bir üçgen oluştu farkındaysanız. Şöyle bir üçgen bakın. Şöyle. Şurasının ben RB olduğunu biliyorum. Burasının RB artı 2 olduğunu biliyorum. Burasının ise 14 eksi RB olduğunu biliyorum arkadaşlar. Burada bir dik üçgen oluştu. Ben şimdi buradan RB'yi bulmaya çalışacağım.
Arkadaşlar 6, 8, 10 üçgeni denemek istedim ben burada. RB'ye ben ne diyorum arkadaşlar? 8 dedim. RB'ye 8 dedim. 8, 8, 6, 8, 10 oldu. RB'nin direkt 8 olduğunu gördük. O zaman bizim şu şekilde MB, yani MB'yi nasıl yazarız arkadaşlar? Bakın x ekseninde x eksi x eksi nedir arkadaşlar? 8 olduğu için burası yükseklikte 8 olduğu için x eksi 8'in karesi DB diyelim. Artı y eksi 8'in karesi eşittir yarıçapın karesi 64. Bu şekilde yazabiliriz. Yani demek istediğim şu. Merkezin koordinatını biz nasıl yazarız arkadaşlar? MB için 8'e 8 yazarız. O yüzden x eksi 8'in karesi artı y eksi 8'in karesi olarak yazdık. Şıklarımızda bunu bulalım hemen. A şıkkında bu verilmiş. Umarım açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bu kolay bir soru olduğunu söylemekle başlayalım. Şimdi A'nın 8 olduğu verilmiş arkadaşlar. B'nin de eksi 6, yani buradan buradan 6 olduğu verilmiş. Şu uzunluğun ben 6, 8, 10'dan şuradaki uzunluğun 10 olduğunu görürüm. Arkadaşlar bizim çemberimizin çapını sormuş. Bakın çapını. Hemen ben buradan merkezden teğete bir dikiniyorum. Burası yarıçap olduğunu biliyorum. Alandan hani 6 çarpı 8'in 10 çarpı R'ye eşitliğinden ben R'yi ne bulurum arkadaşlar? 4,8 bulurum. Bana çapı değil, yarıçapı değil, çapı soruyordu. O zaman 2R 9,6'dır. Edirne'dir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bu çemberler arasındaki en kısa mesafenin ne olduğunu sormuş. Şimdi şöyle düşünün. Bunların hemen bir tane nokta olduğunu düşünelim arkadaşlar. İlk çember, birinci çemberimiz olsun, ikinci çemberimiz olsun. Ben M1'i nasıl yazarım arkadaşlar? M1 4,3 noktasına değil mi? Bir de yarıçapı 2 olan bir çember. M2 çemberini nasıl yazarım arkadaşlar? M2 çemberi ise bakın hemen düzenleyelim şunu. Bakın x artı 1'in karesi artı 18 olduğu için y artı 9'un karesi derim değil mi arkadaşlar? Burası 1 artı 81'den ne çıkar? 82. Ben 82'den şuraya da artı k eşittir 0 denkleminden öyle düşünün. Ne demiş oldum arkadaşlar? X kare artı 2x artı 1 artı y kare artı 18y artı 81 artı k'nin 0 olduğunu biliyorum ben. K'nin 0 olduğunu biliyorum. Bu denklemde ise bakın artı 18 verilmiş. Yani artı 18 verildiğine göre arkadaşlar şu 1 ile 82, yani 82 artı k'nin 18 olduğunu ben biliyorum. Buradan buraya attığımızda k'nin eksi 64 olduğunu görürüz. Eksi 64'ü de karşıya attığımızda 64, yani 8'in karesi olduğunu görürüz arkadaşlar. Okey. Yani ben bu denklemin merkezini eksi 1'e eksi 9 ve yarıçapı da 64'ün kökünden arkadaşlar 8 olduğunu biliyorum. O zaman ben şöyle söyleyeyim. Bu merkezler arası uzaklığı bulursam arkadaşlar şöyle iki tane şey çizelim.
Bu ikinci çemberimiz. Bu birinci çemberimiz. Arkadaşlar burası 4,3 noktası. Burası da arkadaşlar eksi 1'e eksi 9 noktası. Bakın arkadaşlar ben bu aradaki mesafeyi bulursam ve yarıçapları çıkarırsam en kısa mesafe burası değil midir arkadaşlar? Evet. Aradaki mesafe nedir arkadaşlar? Bakın 3 eksi 9'un karesi 12'nin karesi artı 4 eksi 1'in karesi 5'in karesinin kökü. Bu aradaki mesafe neymiş? 13 değil midir? 5, 12, 13 üçgeninden. Evet. Evet. Buranın yarıçapı 2 idi. Buranın yarıçapı 8'di. 13'ten 10'u çıkardığımızda bu en kısa uzaklığın 3 olduğu görülür arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Güzel bir sorudur.